Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail medyasında dikkat çeken analiz, Netanyahu Erdoğan'ı sadece kıskanabilir. İsrail merkezli Haaretz gazetesi yayınladığı analiz haberinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu karşılaştırarak Netanyahu, Erdoğan'ı yalnızca kıskanabilir ifadelerini kullandı. İsrail merkezli Haaretz gazetesi, Türkiye'ye yönelik hazırladığı analiz haberde Türkiye'nin dış politikasını mercek altına aldı. Netanyahu Erdoğan'ı yalnızca kıskanabilir başlıklı yazıda, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun aksine dış politikasını Moskova ile Washington ve Ukrayna ile Rusya arasında yönlendirebilir ifadeleri kullanıldı. Netanyahu, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşme gerçekleştireceği Türkiye ziyaretini ertelemeseydi imrenilecek bir lider ile karşılaşacaktı ifadelerine yer verildiği yazıda, Türkiye'nin A B D'nin en iyi dostu olduğu kaydedildi. Rusya'nın Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilmesinin ardından A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın, A B D, Rusya'yı Karadeniz Tahıl Anlaşması'na geri götürme konusunda Türkiye'ye güveniyor. Türkiye'nin bu anlaşmayı yeniden işlevsel hale getirmesinde zaten oynadığı liderlik rolünü oynamasını bekliyoruz ifadelerine yer verildi. Yazıda altı ay önce, Netanyahu böyle bir mesajın yalnızca hayalini kurabilirdi denildi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.